Canlılık. Canlılık, bir araya gelen yedi boyutlu enerjik bilgi parçacıklarının dönüşü ile meydana gelir. Bir canlının oluşum ve bozuşum süresi bu enerjik bilgi parçacıklarının dönüş hızına bağlıdır. Örneğin bir meyvenin olgunlaşması ve sonra da çürümeye başlaması, ağaç kökünün ağacı meydana getiren parçacıklara verdiği dönüş hızına bağlıdır. Parçacıkların dönüş hızları son hadde ulaştığında meyve olgunlaşmış olur ve enerjik bilgi parçacıkları serbest kalırlar. Hava atomlarının dönüş hızları, bu meyveleri meydana getiren enerjik bilgi parçacıklarının dönüş hızından daha düşüktür. Bu yüzden hava atomları meyveleri meydana getiren enerjik bilgi parçacıklarının hızını, yani kökün programladığı hızı kırar ve meyve çürümeye başlar. Çürüme, üst sarmallardan enerjik bilgi parçacıklarının ayrılmalarıyla devam eder. Ayrılan parçacıklar benim durulgan manyetik adını verdiğim hale dönerler. Üst sarmalından parçacık ayrılmış olan bir atomsa henüz hiç kullanılmamış başka bir enerjik bilgi parçacığını yaymaya başlar. İnsanların ekseriyeti televizyondan Kabe etrafında dönen insan selini görmüştür. Kabe etrafında dönen insanlara birkaç kilometre yukarıdan baktığımızda insanları ayırt edemeyiz. O mesafeden kıvrılarak dönen insan topluluğunu canlı bir hücreymiş gibi algılarız. Yukarıdan bakıldığında Kabe'nin etrafındaki dönüş galaksinin dönüşüne çok benzer. Sanki her insan bir güneş sistemiymiş gibi. Ama yakından bakıldığı zaman hepsi ne yaptığını bilen tek tek birer insan ve hepsinin kendine has bir bilinci var. İşte vücudumuzdaki atomlar da böyledir. Beyin tarafından programlanıp bir araya gelirler ve bilinçli bir şekilde hücreleri oluştururlar. İnsanın beyin mekanizmasını ana rahminde üst akıl programlar. Yiyecekleri meydana getiren atomlar da kan bileşimi yoluyla beyin mekanizmasından geçerken ayrı ayrı kodlanır. Böylece vücutta et, kemik, deri, saç vesaire oluşumu kesintisiz devam eder. Hücrelere bakınca mükemmel şekilde dizilmiş atomlardan meydana geldiklerini görürüz. Hücreler belli bir müddet sonra dağılır ve bozuşurlar. Peki hücreleri meydana getiren atomları bir arada tutan nedir? Hücrelerin yine planlı bir şekilde dağılmalarını sağlayan nedir?
Yiyecekleri meydana getiren atomlar kan bileşimi yoluyla beyin mekanizmasından geçerken ayrı ayrı kodlanır demiştik. Bu kodlama beynin her atomun dönüş hızını teker teker ayarlamasıdır. Beyin mekanizmasından geçen her atom monte olunacağı yere göre hızlandırılır. Beynin ayarladığı hızla atomlar içe doğru bombeli dönerler. Ancak her atomun dönüşü farklıdır. Dış parçacıkları aynı şekilde hızlandırılmış atomlar arasında beynin atomların dış parçacıklarına kazandırdığı dönüş şekli ve hızı ile bir çekim meydana gelir. Böylece örneğin duvar örerken kullanılan harcın tek tek dizilen tuğlaları birbirine yapıştırdığı gibi hücreleri de hücre atomlarının kendi aralarındaki çekimleri bir arada tutar. Yani atomik boyutlardaki grupların dönüşleri içe doğru itme gücü meydana getirerek zerreleri sıkıştırır. Bu sebeple en dıştaki zerrecikler dahi atomik yapıdan ayrılamazlar. Atomik parçalar oluştukları an hangi hıza ulaşmışlarsa o hızda dönüşlerini devam ettirirler. Nasıl ki atomüstü boyutlarda, örneğin uzayda, güneş sistemimizin veya galaksimizin dönüş hızlarını düşürecek sürtünme gibi etkenler yoksa, atom altı boyutlarda da yoktur. Ayrılmaları ancak hızlarında yükselme veya düşme kaydedilirse mümkün olur. En dıştaki zerrecikler hızları bir takım etkenlerden dolayı düşüşe geçtikten belli bir müddet sonra atomlardan ayrılırlar. Bu da meydana getirdikleri hücrenin dağılmasına neden olur. Yani hücreler kendilerini meydana getiren atomların en dış parçacıklarının dönüş hızının beynin kazandırdığı dönüş hızından daha aşağılara düşmesiyle dağılmaya başlarlar. Bu yüzden saçlarımız dökülür, derimiz ölür vesaire. Enerjik bilgi parçacıklarının maddeyi nasıl meydana getirdiklerini anlayabilmek için kendi vücudumuza bir bakalım. Örneğin bir insan domates yediği zaman domatesi meydana getiren enerjik bilgi parçacıklarının bir kısmı kana karışır ve beyne yönlendirilir. Beyin bu parçacıkların dönüş hızlarını gerektiği şekilde ayarlar ve çeşitli hücre gruplarına monte olunmaları için vücuda yayar. Örneğin deri hücreleri bunlardan uygun olanlarını bünyelerine alır. Deri hücreleri de gelen enerjik bilgi parçacıklarının dönüş hızlarını hücre içinde alacakları konuma göre son kez ayarlar.
İşte deri, trilyonlarca enerjik bilgi parçacığının bir araya gelmesiyle oluşur. Bu parçacıklar dönüş hızlarının son haddine ulaşmasıyla derideki yerlerini tam olarak alırlar. Hız son hadde ulaşınca parçacıklar aynı zamanda da serbest kalırlar ve hava atomlarının müdahalesiyle karşılaşırlar. Böylece dönüş hızları yavaş yavaş düşmeye başlar. Nihayet dönüş hızları belli bir sınırın altına düşünce bağlı oldukları atomlardan ayrılırlar. Kendilerinden enerjik bilgi parçacığı eksilen atom grupları da deriden kir olarak ayrılırlar. İşte her şey böyle oluşur ve bozuşur. Serbest kalan enerjik bilgi parçacıklarının dönüş hızları hava atomlarının dönüş hızına düştüğü için yukarıda da belirttiğim gibi bu parçacıklara durgun yani durulgan manyetik diyorum. Bu parçacıklar atomlardan üç yüz bin defa daha küçük olduğu için en gelişmiş mikroskopun lamında bile gözükmezler. Hızları hava atomlarının hızlarıyla aynı oldukları için nefes alıp verirken bunları da solumamıza rağmen zarar vermezler. Durgun manyetiğe dönüşmüş bu parçacıklar her yerde mevcut oldukları için örneğin dinamo gibi süratli bir şekilde döndürülen bir aletle dönüş yörüngesine göre birleşip akıma geçerler. Bu akımları insanlar cereyan enerjisi olarak yönlendirip kullanırlar. Örneğin bir ampule yönlendirilen bu tanecikler ampulün içindeki tele süratli bir şekilde çarparlar. Bu çarpmadan dolayı şavk yani ışık meydana gelir. Esasında bu parçacıklar çarpmanın tesiriyle ısınırlar ve tekrar çevreye yayılırlar. Dinamonun belli bir yöne doğru harekete geçirdiği parçacıklar da çok hızlı dönmelerinden dolayı çarptıkları yerde tahribat yaparlar. Cereyanın gücü buradan ileri gelmektedir. Herkes bilir, bıçak bilerken hızla dönen taşa bıçak sürtüldüğünde kıvılcım çıkar. Hatta bıçağın ağzı fazla bastırınca yanar. Dikkat et, bir taşın hızla dönmesi çeliği dahi yakıyor. İşte bu yüzden insan yüksek volttaki cereyana elini sürünce yanar ve ölür. Kullanılmamış bir atom üst üste üç bölümden, her bölümde dokuz yüz doksan dokuz sarmaldan ve her sarmalda doksan dokuz parçacıktan meydana gelir. Başka bir ifadeyle her bölüm yaklaşık yüz bin parçacığı kapsar. Bir termonükleer aygıt kapsadığı miktardaki atomların sadece birinci kısımlarındaki dokuz yüz doksan dokuz sarmalın tümünü dönüş hızlarını bir anda normalin çok üstüne çıkartarak atomlardan koparır. Böylece nükleer enerji denen güç meydana gelir. Bu zerrecikler belli bir süre sonra yavaşlayarak serbest kalır ve dağılırlar.
Yani durgun manyetik. Termonükleer tepkimelerle hidrojen atomu denen zerre bileşiğinin kütlesi kendisinden kopan zerrelerle eksilir. Bundan dolayı bilim insanları hidrojenin termonükleer tepkimelerle helyuma dönüştüğünü ifade ederler. Aslında meydana gelen olay atomların en dış sarmal bölümlerinin atılıp bir alttaki bölümlerin açığa çıkmasıdır. Bir termonükleer aygıtın hidrojen atomunun sadece birinci grubundaki zerrecikleri çok yüksek hızla döndürmesi ve bunların bir anda dağılması büyük bir tahribata neden olur. Ancak daha alt boyutlardaki sarmalların meydana getirebileceği tahribat çok daha şiddetli olur. Hatta dünya göbeğinde bir litre su atomu ile bir litre hava atomu birleştirilip yedinci boyutuna kadar açılır ve bütün zerrecikleri hızlandırılıp dağıtılırsa meydana gelen patlama tüm dünyayı anında yok eder. bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima şehri üzerine atılan atom bombasının patlamasıyla bombadaki uranyumdan çeşitli maddeler meydana geldi. Onların toplam kütlesinin uranyumun patlamadan önceki kütlesinden az olduğunu tespit eden bilim insanları bu kaybın sebebini uranyumun kütlesinin bir kısmının bir anda enerjiye dönüşmesi olarak açıkladılar. Günümüzde bilim insanları atom altı parçacıkların parçacık hızlandırıcıları adı verilen aygıtlarla belli bir hızla çarpıştırılmalarından daha ağır yeni parçacıklar oluştuğunu, bunun enerjinin maddeye dönüştüğü anlamına geldiğini, başka bir ifadeyle atom altı parçacıklarının bu yolla kısmen madde oluşumunu gerçekleştirdiğini iddia etmektedirler. Dipnot. Bakınız The World Encyclopedia, Dünya Ansiklopedisi. Nobel ödül sahibi bilim insanı Carlo Rubbia bu hususla ilgili olarak biz enerjiyi maddeye dönüştürerek evrenin mucizelerinden birini yeniliyoruz demiştir. Değerli insanlar, görüldüğü gibi günümüzde enerjinin maddeye, maddenin de enerjiye dönüştürülmesi bilim insanlarının en başta gelen araştırma konularından biridir. Ne var ki insanların henüz teknik aletlerle gerçekleştiremedikleri bu dönüşümü canlılar her saniye yapmaktadırlar. Örneğin bir meyve çekirdeğini ele alalım. Bu çekirdeğin içerisinde oluşacak meyve ağacının planı yani ruhu mevcuttur. Bu planı en gelişmiş mikroskoplarla dahi görmek mümkün olmaz. Toprağa dikilen bir çekirdek su ile toprağın birleşmesi yani çarpışması sonucu harekete geçen atomları kendi bünyesine çeker ve onları oluşacak şekle göre programlar.
Programlanan atomlar bir araya gelmeye ve monte olmaya başlarlar. Böylece çekirdek kendisindeki program doğrultusunda ağaç olarak şişmeye başlar. Toprak ve su atomlarına ait parçacıkların atomlarla beraber ağacın şekil programından geçerken diğer parçacıklarla beraber ağaç maddesini meydana getirmesi, bilim insanlarının tabiriyle enerjinin maddeye dönüşmesi demektir. Çünkü atom altı birinci boyut en kaba enerji boyutudur ve bir atomu meydana getiren yaklaşık üç yüz bin parçacık atom altı birinci boyuta dahildir. Pek tabii bunun tersi bir dönüşümü, yani maddenin enerjiye dönüşmesini de canlılar her saniye gerçekleştirmektedirler. Çünkü hücrelerden meydana gelmiş olan atomik bir canlı bedenin hareket etmesi için enerjiye ihtiyaç vardır ve canlılar bu enerjiyi atomların üst sarmalından yayılan enerjik parçaları kopararak elde eder. Günümüzde bu parçacıkların mikroskopla görülmeleri imkansızdır. Örneğin insan bir meyve yediği zaman bu meyve mide tarafından asitlerle parçalanarak meyveyi meydana getiren maddeler ayıklanır, bu maddeleri meydana getiren atomlar kodlanır ve kanla birlikte beyne gönderilirler. Bunlar hücreler için ayrılmış atomlardır. Beyin mekanizması gelen bu atomları hücreleri oluşturacak şekilde tekrar kodlar ve bedene yayar. Böylece yeni hücreler oluşur. Diğer atomlarsa dışkı yoluyla bir parçaları eksilmiş olarak insan bedeninden atılırlar. İnsan bir meyve yiyor, yediği alttan dışkı olarak çıkıyor. Burada dikkate değer husus, vücuda girenin vücuttan bambaşka bir halde ve daha az bir kütleyle çıkmasıdır. Beyin mekanizmasından geçen parçacıklar müthiş bir hızla döndürülürler. Böylece bu parçacıklar aynı zamanda da hızlarına ve sayılarına, yani hacimlerine göre güç, yani enerji oluştururlar. Bu parçacıklar insan vücudundan, örneğin yerden bir şey kaldırılırken kaldırılan şeyin ağırlığına göre hızları düşmüş olarak ayrılır. İşte bu parçacıkların vücuttan ayrılması herhangi bir iş için gerekli olan enerjinin harcanması olayıdır. Örneğin arabalarda gaza bastığımız zaman akaryakıt şekil değiştirmiş olarak egzozdan çıkar. Aynı şekilde bu parçacıklar da vücuttan çıkarken enerji dediğimiz gücü meydana getiren yüksek hızlarını kaybettikleri için hal değiştirmiş olurlar. Bu parçacıklar tükenmeye başlayınca bizde acıkma hissi uyanır, yemek yeriz ve yediklerimizden bu tür parçacıkları tekrar vücudumuza takviye ederiz.
Enerjinin ne olduğunun daha iyi anlaşılması için atomları meydana getiren parçacıklardan biraz daha bahsetmek istiyorum. Daha önce de ifade ettiğim gibi bir atom yaklaşık üç yüz bin parçacıktan meydana gelir. Bu parçacıklar hem tek tek hem de bütün olarak çok süratli bir şekilde dönerler. Atom altı birinci boyuta ait olan bu yaklaşık üç yüz bin parçacığın her biri de yaklaşık dokuz yüz bin daha küçük parçacıktan meydana gelir. Bu yaklaşık dokuz yüz bin parçacık da hem tek tek hem de bütün olarak müthiş bir hızla dönerler. Dönüş hızları meydana getirdikleri bir üst boyuta göre çok daha fazladır. Aynı şekilde o dokuz yüz bin parçanın her bir parçası da yaklaşık iki milyon yedi yüz bin daha küçük parçacığın birleşiminden oluşur. Yaklaşık iki milyon yedi yüz bin parçacığın bir parça bütününü oluşturduğu boyuttaki dönüş hızı yaklaşık dokuz yüz bin parçanın bir parçacık bütününü oluşturduğu bir üst boyuta göre çok daha fazladır. Dönüş hızının katlanarak artması atom altı yedinci boyuta kadar devam eder. Dolayısıyla enerjinin temelinde bu atom altı parçacıkların iç içe boyutlar halinde çok süratli şekilde dönüşleri yatmaktadır. Atomları oluşturan zerrelerin kendilerinden yaklaşık üç yüz bin defa daha büyük bir atomun yanındaki küçüklüğünü bir düşünelim. üç yüz bin parçanın birleşmesinden oluşan atomlar küre şeklinde oldukları için üst üste dizilerek duvar gibi örüldüğünde bir araya toplanan futbol toplarının aralarında kalan boşluklar gibi örgünün arasında boşluklar oluşur. Şimdi de atomları meydana getiren zerreciklere göre bu boşlukların büyüklüğünü bir düşünelim. İşte atomları oluşturan zerrecikler çok süratli bir şekilde insan vücuduna yönlendirilirse, vücuttaki atomların aralarındaki boşluklardan geçerlerken sürtündükleri yerlerde çok büyük tahribat yaparlar. Çünkü dönüşleri vücuttaki atomların dönüşünden çok daha hızlıdır ve ters yönlüdür. Bu olaya cereyan çarpması denir. Güneşten gelen ısı, atomların ikinci alt boyutunu meydana getiren zerreciklerin akınıdır. Daha önce de belirttiğim gibi bu tür zerreciklerin yaklaşık dokuz yüz bin tanesi atom altı birinci boyutun meydana geldiği zerreciklerin sadece bir tanesini meydana getirirler. O yüzden güneş ısısı, örneğin camı meydana getiren atomların ara boşluğundan geçip camı kırmadan odaya girer. Bu zerrecikler cereyanı meydana getiren zerrelerden yaklaşık dokuz yüz bin kat daha küçük oldukları için vücuda zarar vermezler ve vücudu meydana getiren atomların ara boşluklarından rahatça geçerler.
Ayrıca dönüşleri de vücuttaki atomların dönüşleriyle uyumludur. Bu yüzden bu zerreler vücudun bir tarafından girer, vücuttaki atomları hızlandırır ve vücudun diğer tarafından hızları düşmüş, yani soğumuş olarak çıkarlar ve durgun manyetiğe karışırlar. İşte bu yüzden güneşte vücudumuz ısınır. Bilim insanları bunlara ışık zerreciği derler. Yeri gelmişken ışık konusundaki yanılgıyı da izah edelim. Güneşin içerisinden dışa doğru ilerleyen H T S ile güneşin yüzeyinden içe doğru kayan çekirdek ateşin yüzeyde yaptıkları çarpışmalar atom altı birinci boyuta ait olan zerreleri parçalar. Böylece güneşin çevresine müthiş bir hızla dokuz yüz bin kat daha küçük atom altı ikinci boyuta ait olan zerreler yayılır. Bunlar çok süratli şekilde kendi etraflarında dönerler ve dönüşlerine göre de bir akım meydana getirirler. Bu zerreler güneşin perdelerinden süzülürken bunlardan daha kaba olan zerreler süzülemezler. Önceki bilim insanları, örneğin Albert Einstein, güneşten ayrılan bu atom altı parçacıkları göremedikleri için bu parçacıkların ışık zerrecikleri yani foton olduğunu ve dolayısıyla da güneşin ışık yaydığını sanmışlar, ışık ile ısı arasındaki farkı tespit edememişlerdir. Işık, ısı zerrelerinin çarptıkları yerde çıkardıkları şavktır. Örneğin biz güneşi yüzeyindeki çarpışmalardan çıkan şavk sayesinde görebiliyoruz. İşte bilim insanlarının atom altı boyuta ait olan bu zerrecikleri ışık zerresi olarak nitelendirmeleri doğru değil. Çünkü şavk yani ışık ancak bu ısı zerreciklerinin bir yere çarpmasıyla meydana gelir. Başka bir ifadeyle ışık ısıyı meydana getirmez. Isı ışığı meydana getirir. Söz konusu zerrecikler çarpışma yapmadan süzülürlerse şavk çıkmaz. Yani ışık meydana gelmez. O yüzden biz örneğin güneşi çevreleyen perdeleri, uzay boşluğunu ve atmosferin katmanlarını göremiyoruz. Ampulde de atom altı zerreler tele çarptığı anda şavk yani ışık oluşur. Ancak ampulün çevresine bu zerreler şavk olarak değil, ısı olarak yayılır. Aynı şekilde bunlar çarptıkları yüzeylerde yine şavk çıkarırlar. Çıkan şavkın niteliğine göre de yüzey görünür hale gelir. Bu şavkın niteliği ise hem yüzeye çarpan ısı zerreciklerinin niteliğine hem de yüzeyin niteliğine bağlıdır.